ÇORUM'DA GENÇ YAŞTA KAYBETTİĞİM ANACIĞIM. Veldet Bey çocukken bin dokuz yüz onda yerleştikleri memleketleri olan Çorum'da bin dokuz yüz on dörtte genç yaşta vefat eden annesini anlatıyor. Köse Dağ'ın Çorum Ovası'na bakan yamacında kente dört saatlik mesafedeki Çukurören köyünde idik. Hemen hemen bir kilometre karelik küçük bir ormanın kenarında kurulmuş olan bu köy kuzeye baktığı için ovadaki kent sıcaktan cayır cayır yanarken Çukurören'de her zaman serin bir meltem havası olurdu. Şimdiki gibi Temmuz ayında bile. KÖSE DAĞ'IN ÇAMLIĞINDA OYUNLARIMIZ. Hele ulu çamların koyu gölgeliği öğle saatlerinde bile o kadar serin olurdu ki, kardeşlerimle ben o gölgelikte koşup oynarken, misafir kaldığımız Halil Ağa'nın evinden getirilip yere serilen keçi kılından dokunmuş kara çul üstüne konulan yastıklara dayanarak oturup babamla konuşan annem ara sıra bize: "Çocuklar, terlediniz, üşüyeceksiniz, haydi yeter artık, gelin oturun" diye bağırırdı. Çoğu zaman babamın aracılığı ile biraz daha oynama izni koparınca o kadar mutlu olur ve ormanın kuytuluğuna o kadar zevkle dalardık ki, Çorum'dan bakılınca Köse Dağ'ın çıplak yamacında her zaman yerinde duran koyu bir bulut gölgesi halinde uzaktan görüp merak ettiğimiz çamlığın işte şimdi içindeydik. Bu küçücük ormanda çamdan başka ağaç bulunmadığından adına çamlık demişler. Hepsi de karaçam cinsinden ulu ağaçlardan oluşuyordu.
Yamacı kaplayan bir vaktin büyük ormanın son tanıklarıydı bunlar. Bir gün bizimle birlikte babamın hazırladığı semaverden çay içmeye gelen Halil Ağa'ya, "Ormanda niçin küçük ağaç yok? Hepsi böyle yüksek ve kocaman" diye sorduğumda, "Keçi soyhası fidan bırakmaz ki oğlum" demişti. O güne değin çok sevdiğim, hele oğlaklarına bayıldığım bu sevimli ve çevik hayvanın yeşillik düşmanı olduğunu ilk kez öğrendiğim o günden sonra keçiye karşı eski sevgim kalmadı. Doktorun anneme temiz hava tavsiye etmesi ile geldiğimiz Çukurören köyü. Çukurören köyünün kaynak suyu da eşsizdi. Babam ondan içerken su değil, abı hayat mübarek derdi. İşte bizi ailece buraya çeken şey temiz hava, iyi su ve ormandı. Çünkü annem zayıflamaya, iştahtan kesilmeye başlayınca Doktor Atıf Bey deniz yüzeyinden bin iki yüz metre yükseklikteki bu köyde hava değişimi yapmasını sağlık vermişti. Yolumuz ovanın daha doğru yükselmeye başlayan yamacındaki İsmail Köy'den geçiyordu. Oraya kadar yaylı araba ile gitmiştik. Oradan öteye sadece patika vardı. Araba işlemiyordu. Bu nedenle Çukurören köyüne kadar atla çıktık. Bir atta babam, öbüründe annem, heybelerde de semaver, çaydanlık, tabak, bardak, bazı yiyecekler gibi gerekli eşya yer almıştı. Benimle kardeşimi de bir atın semerine karşılıklı ve dengeli biçimde güzelce bağlanan ve adına hey denilen büyük üzüm sepetlerine koymuşlar.
Denge sağlansın diye de kardeşimin bulunduğu sepete küçük arpa torbalarını yerleştirmişlerdi. Ayrıca ufak çul torbalara saman doldurup sepetlerin dibine koymuşlardı. Bunlar bize minderlik ediyordu. Bütün bu ilkel konforuna rağmen İsmailköy Çukurören arasındaki virajlı patikanın bana bir gün kadar uzun gelen bir buçuk saatlik zahmetini hala unutamam. Bununla birlikte böyle yolculuk bize yabancı değildi. Bir yıl önceki yaz aylarında Köse Dağ'ın arka yamacındaki öte yüz bağlarına yine böyle gitmiştik. Babamla annem kendi atlarını kendileri yönetiyorlardı. Bizim atın yuları ise önümüzde yaya giden at sahibinin elindeydi. Bu atları İsmailköy'de kiralamıştık. En önde bulunan babam ve virajda geriye bakarak annemin ve bizim durumumuzu inceliyordu. Henüz dokuz yaşındaydım. Kardeşim de dördünde. Köye geldiğimiz zaman öyle sevinmiştim ki, hele ilk gecenin pire savaşından galip çıkıp ertesi gün yeşil ormana daldığımız zamanki duygumu hiç anlatamam. Gerçi o zamana değin Çorum'un bağlarında ve meyve bahçelerinde çok ağaç görmüş, yüksek dut ağaçlarının tepesine tırmanarak hurma gibi dutlardan yemiş ve aşağıda gerilen temiz çarşafa dut silkelemiştim. Ama üzerine tırmanma olanağını bir türlü bulamadığım böyle koyu yeşil, iğneli ulu çam ağaçlarıyla ilk kez karşılaşıyordum. Ömrümün yeşil yolculuğu ve orman sevgisi böyle başladı işte.